Evvela şunu bilelim ki bizler ölümün ardından inna lillah ve inna ileyhi raciun diyen bir ümmetiz. Her şeyin Allah'a ait olduğunu, hükmü Allah'tan başka kimsenin veremeyeceğine şeksiz şüphesiz iman ederiz. Lakin şunu da biliriz ki Allah Azze ve Celle kainatı bir adet üzere yaratmıştır. Neticelerin meydana gelmesini sebeplere bağlı kılmıştır. Hal böyle olunca sebepleri yerine getirenlerin iyi veya kötü olmasına bakmaksızın neticeyi de halk etmiştir. Rabbimizin sebeplere aykırı yaptığı işler de vardır ama konumuz bu olmadığı için teferruata girmeye lüzum yok. Hadis-i şeriflerden biliyoruz ki bir yerde belaların, musibetlerin, salgın hastalıkların artması insanların günahlarda ve masiyetlerde ısrar etmesi sebebiyle oluyor. İbn-i Mace'nin Fiten bölümünde geçen bir hadisi şerifte Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mealen şöyle buyuruyor. Bir milletin içinde zina, fuhuş ortaya çıkıp nihayet o millet bu suçu aleni olarak işlediğinde mutlaka aralarında veba salgını ve daha önceki milletlerde vuku bulmamış başka hastalıklar da yayılır. Koronavirüs salgını bizleri evvela nefsimizi hesaba çekmeye yönlendirmeli. Neleri yanlış yaptığımızı tespit edip halimizi düzeltmek için vesile olmalı. Günahların eşine benzerine rastlanmayacak boyutta yaygınlaştığı, alenileştiği şu zamanda fert ve cemiyet olarak buna çok ama çok ihtiyacımız var. İkinci olarak biz bir şeyi unuttuk ki onu unuttuğumuz günden beri halimiz perişan. Hem Müslümanların hali perişan hem de kafirlerin. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizleri yeryüzünde halifeleri yaptığını beyan ediyor. Ne demek halife? Bir kimsenin yerine geçen, onu temsil eden kimse. Bizler Rabbimizin yeryüzündeki temsilcileriyiz. Peki nedir bu ağır mesuliyetin gereklilikleri? Allah'ın hükümlerini, adaletini, tüm emirlerini yeryüzüne hakim kılmak. Yeryüzünde adaleti, hakkı, hukuku, nizamı tesis etmek. İşte Müslümanlar cemaat olarak yüz senedir bu vazifelerini unuttular. Yeryüzünün beşeri hakimiyetini de kafirlere kaptırdılar. Kafirler de dünyadaki nizamı bozdu ve kargaşalar gün be gün artmakta. Rabbimiz bizlerin gereken vazifelerimizi yapmadığımız takdirde yeryüzünde kargaşa ve bozgun çıkacağını bize haber veriyor. İşte bugün zalimler iş başında ve dünyaya kaos, kargaşa hakim. Onlar iş başına geldiğinde fesat çıkarırlar. Ekini ve nesli helak ederler buyuruyor Rabbimiz. İşte dikkat etmemiz gereken nokta tam da burası. Dünyayı yöneten asi küresel bir çete var. Bu adamlar ekini ve nesli helak etmek için yıllardır ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Her alanda ifsad hareketlerini icra ediyorlar. Tohumdan gıdaya, aşıdan ilaca kadar aklımıza gelebilecek her şey.
Uzun zamandır yaptıkları işleri takip etmeye çalışıyoruz. Bu helak etme operasyonunda mikrobiyolojik çalışmalara da yer veriyorlar. Koronavirüsün öncülü olan SARS, MERS ve şimdi de Covid on dokuz. Bu virüsün çok hızlı mutasyona uğradığını iddia ediyorlar. Biz de bu virüsün bilinçli olarak mutasyona uğratıldığını iddia ediyoruz. Gıdaların, hayvanların, hatta insanların genleriyle oynayan bu adamların virüsün D N A'sıyla da oynamış olmaları çok da absürt olmasa gerek. Çinliler dört bin senedir aynı şekilde besleniyorlar. Bu virüslerin öncülleri binlerce yıldır var. Son yirmi senede bu kadar mutasyona uğruyor olmaları ve bu yeni formların yarattığı infial asla rastlantı olamaz. Bu virüsün hedef grubunda yaşlılar ve kalıtımsal hastalığı olanlar var. İtalya'da ölenlerin yaş ortalaması yetmiş dokuz. Ölen en genç iki kişi otuz dokuz yaşında ve ikisinin de kalıtımsal hastalığı var. Bulaşma oranı çok yüksek ama öldürücülüğü nispeten az bir virüs bu. İlk olarak medyanın oluşturmak istediği ve kısmen başarılı da olduğu kaos ortamına kapılmamamız lazım. Kanaatime göre virüsün yayılmasından daha çok kaosun yayılmasını istiyorlar. Yani virüsten çok kaos zarar veriyor. Bu virüs hadisesi bir sonuç değil de bir şeye hazırlık gibi. Daha büyük bir infiale. Belki bir aşılama kampanyasına veya daha tehlikeli bir virüse. Yapmamız gereken şey hadiseleri Müslüman ferasetiyle takip etmek, gösterileni değil hakikati görebilmek. Bu virüsü hazırlayanlar aynı zamanda gıda ve ilaçlarla insanların bağışıklık sistemine de saldırı halindeler. Bu sebeple milli ve yerli bir tedbir alınması da elzem. Şahsi olarak da tıbbı nebevi dediğimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beslenme ve tıp konusundaki tavsiyelerine dikkat etmemiz bizim için çok önemli. Çünkü geleceğin silahı mikrop, gıda ve aşı diyenlerin bahsettiği geleceğin içindeyiz. Fıtratımızı ve bağışıklık sistemimizi muhafaza etmeliyiz. Temizliğimize özen göstermemiz gerektiğine dair hatırlatma yapmamıza lüzum olmasa gerek. Zira en az günde üç defa abdest alan insanlarız hamdolsun. Bu gibi tedbirleri aldıktan sonra da Rabbimize sığınıp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi musibetlerden, belalardan, salgın hastalıklardan Rabbimize iltica etmemiz lazım.